Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Super Mario oynuyoruz. Bir 100 like gelirse çok sevinirim. Hemen başlayalım. Şöyle. What? Şuraya. Kırdım. Al şunu, al şunu kanki. Kanki aldım onu. <laughs> Abi biz bayağıdır video çekmiyoruz. Benden neden çekmiyoruz? Çünkü zamanım olmuyor. Haydi. Hop. Ha, git. Git buradan pitbull. Hop aldım bunu. Hop. Topladım buraları da. Ben. Ya siz niye ölmüyorsunuz? Al bir şunu. Hop. Vallahi o mantarı almak için yanardım. Hop. Ya. Çıldıracağım. Son bir kez oynayayım, şey yapacağım size. Bitireceğim abi. Tamam mı? Tamam mı sevgili izleyenler? Şurayı bir alayım. Sonradan zor oluyor. Sonradan çünkü gidiyoruz. Şimdi ups olmadı. Mama mama mama. Hop. Uğurlu mu lan bunlar? Hop. Eyvah. Ne? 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 Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yapamadım. Aa, tamam. Anladım. Arkadaşlar şimdi biraz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Sevinirim yani atarsanız. Onunla kalın. Hoşça kalın.